Evet, çok güzel uskumrularımız geldi yerli. Süper. Tuzlamızın her biri beş yüz gram, beş yüz elli gram geliyor. Bunlar lipari. Ateş söndürür uskumrular ızgarada. Güzelce temiz, temizlemesini yapacağız. Ay maşallah. Şu balığa bakar mısın? Şu sırtının kalınlığına bakar mısın abi? Tombul tombul bak. Böyle uskumru her zaman gelmez. Senede bir sefer, iki sefer gelir anca. Tezgahlarda yerini süsler. Balık sırf yağ. İçleri süper, tertemiz, bembeyaz. Birazdan yıkayacağım zaten güzelce. Marmara Denizi'nde nadiren gözüküyor uskumrular. Eskilerden çok bolmuş eski zamanlarda. Mahallelerde komşulara dağıtırlarmış uskumruları. Çiroz yaparlarmış kapıların önünde. Maşallah lipari. Şu an bu balık lüferi bozar. O kadar yağlı. Enfes, güzel. Güzel ızgara olur. Izgarası olur. Fırında olur. Mangalı sön-, döndürür. Evet, son balığımız kaldı şimdi. Güzelce balıklarımızı yıkayacağız.
Ya Arap'ta deniz suyu yasana vallahi.
İbrahim abi.
Bu alsam yerden bu.
Geleceğim uğrayacağım dedi. İbrahim abi.
Tamam.
Kamil abi de yüz lira borcumuz vardı. Şey dedi.
Vay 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 vay.
Kalsın dedi, istemiyorum dedi.
Şu balığın karşısına, şu balığın üzerine bak.
Kılçıksız kılçıksız attırmasana.
Tabii dolma dolma, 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 dolma.
Kapatayım mı?
Tut ayağına bak, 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 bak.
Abi tutuyorum da kapatayım mı diyorum.
Vay vay
Abi çok
Tamam,
vay vay
konuşuyor.
çıkarırken bakar birkaç tane onlar çıkartır.
vay vay vay.
Ustaları.
Sever misin Ayhan abi?
Emre balıklı işte kardeşim.
Balıklı peynir mi garip?
Bağlı tane beş yüz lira. Yarım kilo var mı bir tanesi?
Rahat diyor, rahat diyor. Vay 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 vay. Şu beşini bir teraziye koyalım bakalım. Ne gelecek? Bunlar ayıklanmış hali. Beş tane uskumru. Bakalım hemen. Yaklaştır Ayhan abi. Bunlar ayıklanmış hali iki kilo üç yüz seksen gram geldi. Demek ki bu iki kilo altı yüz elli gram balık var burada. beş tane balık. beş yüz elli gram bir tanesi geliyor. Yaklaştır Ayhan abi. Yaklaştır.
Tamam, yaklaştırıyoruz ben.
Yaklaştır.